Sen bizim sevgimizi gerçek olduğunu inanmadın. Sen bana neler sözler verdiysen Tutmadın sözlerini. Ve terk edip gittim. Hoşça kal gülüm. Sen bensiz mutlu olamazsın. Yoksun işte. Gidiyorsun. Nereye gidiyorsun diye söylemiyorsun. Bana bir mesaj attın. Ben gidiyorum. Beni bir daha göremeyeceksin. Beni bir daha sevemeyeceksin. Bana bir daha aşkım diyemeyeceksin. Yoksun işte bir gün. Şimdi gidiyorsun. Ellere mi gidiyorsun? Başka yere mi? Bilinmez be gülüm? Yoksun işte. Bana bir mesaj yazdık. Gittin işte. Ellere gidiyorum diye demedin. Nereye gittiğini demedin. Gittin işte bir aşkın. Ellere gidiyorsun. Ama benim gibi mutlu olamayacaksın. Ama benim gibi muhabbet edemeyeceksin. Yoksun işte bir günüm. Seni de anıyorum. Hasret de seviyorum. Ama zalimlik yapmıyorum. Sadece seviyorum. Sen de gidiyorsun. Beni terk ediyorsun. Beni bir oyuncak gibi kullanıp atıyorsun. Sen böyle değildin. Neden böyle oldun? Diye söylesem kızarsın bana. Dariye geçiyorsun biliyor musun? Aşkımla. Kurduğumuz bir aşkımız vardı. Sohbet ettiğimiz bir aşkımız vardı. Ama hiç biri yok artık. Yoksun işte be gülüm. Gidiyorsun uzaklara mı? Nereye bilinmez. Şimdi neredesin desem gelir misin? Ben gelirim ama. Söyle neredesin desem gelirim. Ben koşa koşa senin yanına gelirim. Affederim seni. Sen benim aşkımsın. Sen benim biricik sevdamsın. Sen benim her şeyimsin gülüm. Dünya kadar çok sevdiğim gülümsün. Her şeyimsin ve gülüm. Ben seni çok seviyorum. İnan bana. İnanmazsan o zaman gel. Hakan beni sevdim mi sevmedim mi diye söyle. Ben de söylerim. Leyla seni çok sevdim. Sen gidiyorsun gülüm. Sen gitme Leyla diye söylerdim. Ama gidiyorsun bizim. Git bakalım. Güle güle. Ama ben siz mutlu olacağım mı? Ben siz yaşayabileceğim mi? Ben siz nasıl yaşarsın? Ben siz nasıl kalbin acır? Kalbin acır mı? Yüreği yanar mı? Ben siz ağlayabilir misin? Ben siz resimlere bakar mısın? Bakamazsın. Şimdi gidiyorsun, yoksun işte. Git bakalım. Ama bensiz mutlu olamayacaksın. Ama ben siz ağlayamayacaksın. Hani hatırlar mısın? Ben siz sohbet edemezsin. Hani hatırlar mısın? birlikte aşkımız vardı, birlikte sevdamız, birlikte şu dünyanın aşkı biz vardık. Bizim aşkımız tarih olup yazmayacak ama bizim aşkımız vardı be Bizim aşkımız çok büyük olacak değil, sadece güzel bir aşkımız vardı. Sonra evlenip sonra çocukların olacaktı, güzel bir yuvamız olacaktı. Sen bunları istemedin ve gittin. Beni istemedin mi sen beni istemedin be gülüm. Sen gittin. Git bakalım gülüm. Git. Hoşça kal gülüm. Sen mutlu ol yeter. Sen huzurlu ol yeter. Ben sevinirim. Ben sensiz de yaşarım. Ama zor yaşarım. Ağlarım, sızlarım, yüreğim acır, kalbim acır. Gözlerim sel olup akar ama sen anlamazsın be Sen gülmezsin. Bilmiyorsun be Ama gidiyorsun. Git bakalım.